Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto A T'ye yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, NOTCOİN e, önümüzdeki haftalarda listeleneceği duyuruldu. E, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, listeleme direkt Binance borsasında olacak arkadaşlar. Neden Binance borsasında olacak diyorum. E, hemen anlatacağım onu da. Binance görevi geldi. üç milyon NOTCOİN veriyor. Binance görevini nasıl yapacaksınız bunu anlatacağım. E, diğer haberlere bakacağız NOTCOİN ile alakalı. Benim tahminim arkadaşlar bir Nisan'da listelenir. Siz de fiyat ve e, listelenme tarihi yorumlarını arkadaşlar yorumlara bırakın, bakalım hep beraber tartışalım. Videoya girmeden önce de Gate nokta i o borsasının e, referans linkimize yaptığı özel bir kampanya var arkadaşlar. Bu kampanyayı da kısa bir şekilde duyuruyorum sizlere. Açıklamaya da açacağım. E, beş yüz dolara kadar yatırdığınız tutarın tamamını vadeli işlemler bonusu olarak alıyorsunuz. Etkinlik üç Mart'ta sona erecek. üç Mart'a kadar bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa bir duyuruydu bu da. Şimdi e, gelelim asıl konumuza. E, NOTCOİN arkadaşlar burada bize e, önümüzdeki haftalarda açık ağda son gerçek e, zincir üstü token piyasaya sürülecek dendi. E, ondan sonra Notcoin'den açıklamalar geldi. Önemli bir açıklamayı şöyle söyleyeyim. Bu yeni geldi. Aktif olmayan hesapların Notcoin'leri yakılacak arkadaşlar. Bu bizim için e, iyi bir şey. Aktif olmayan hesaplar burada gidecek. Ondan sonra şöyle aşağı doğru bir inelim. E, burada yeni bir açıklama daha geldi. Burada ne geldi? E, burada bize diyor ki NOTCOİN arkadaşlar Not çıktıktan sonra artık yani NOTCOİN arkadaşlar arzı artırılmayacak. Sınırlı olacak arzı. Bizim ne kadar kazandıysak yani toplam oyuncuların kazandığı miktar toplam arz olacak. Tabii ki yakımlarda olacaktır. Yani bu da Notcoin'in fiyatını e, yüksek olacağını anlatıyor bize. Benim tahminim arkadaşlar e, NOTCOİN piyasayı güzel bir şekilde hakim olacak. E, ondan sonra hacmi falan çok yüksek olacaktır. Yani ileride bir Shiba, bir Doge olarak Notcoin'i görebilirsiniz. Ton ekosisteminin ilk meme coin'i arkadaşlar NOTCOİN. Ee, göreceksiniz ileride çok çok konuşulacak. Biz bu projeye ilk girenlerdeniz. Şimdi Binance görevine gelelim. Binance görevi neydi? Hemen onu anlatacağım. Şimdi uygulamayı açtık arkadaşlar. Uygulamayı açtık. Kasmaya devam ediyoruz. Takımımız Diamond Ligi'nde. Kendi takımımız beta'da kurduk bu takımı. Diamond Ligi'ne geldik. Görevlere geliyoruz. Görevlerde CoinMarketCap görevi var. Bir şey vermiyor ama yapın. Bakın Binance görevi geldi. üç milyon e, not veriyor. Binance görevinde bizim bekleyenler ne? Hemen e, ona bakalım. Arkadaşlar şunları hemen hemen hızlı hızlı işte kanala tak, katılın işte. Welcome to Binance. Bunları hızlı bir şekilde geçiyoruz. Burada forum var. Foruma şu an ulaşamıyorum. E, yoğunluktan dolayı bak şu an ben zaten yanıt verdiğim için Şu an bu formu e, burada iki soru var. İki soruyu hemen anlatacağım. Telegram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. E, Telegram kullanıcı adınızı ve Binance e, U I D'ye istiyor arkadaşlar sizden. Ne istiyor hemen göstereyim. Binance uygulamasını açtınız. Ben açıklamaya Binance kayıt linki de bırakacağım. Tıkladınız arkadaşlar. Burada burada bak Crypto A T'ye U I D numaram var. Bu benim kendi I D numaram. Şimdi bunu e, uygulamada gösterdim. Bir de size direkt bunu nerede göstereceğim? Bilgisayarda göstereceğim. Bilgisayarda da dashboard'a geldiğiniz zaman Crypto A T'ye işte burada benim cüzdanımda ne var falan filan. Burada gördüğünüz gibi I D var. Ve işte bu benim kendi kullanıcı numaram. Bu numaranızı da forma ekliyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Tabii ki herkes diyecek ki hocam ödülüm niye gelmiyor falan filan. Arkadaşlar ödülünüz hemen gelmeyecek. yedi gün içerisinde formu dolduranlara yedi gün sonra üç milyon notcoin gönderilecek. üç milyon da az bir rakam değil. Güzel bir rakam. Burada gördüğünüz tüm görevleri yapın arkadaşlar. Ben bayağı bir görev yapmıştım. Siz de yapabilirsiniz. E, görevlerden güzel veriyor. Daha önceki görevlerden bayağı yaptık. Ödüllerimizi aldık. E, onun haricinde de takımımıza da katılabilirsiniz. Takımımız beta'da kuruldu. Gördüğünüz gibi kasmaya devam ediyoruz. E, Notcoin'e beta'da girenlerdeniz. O yüzden dolayı kanala abone olup like atmayı arkadaşlar e, kesinlikle unutmayın. E, diğer görevleri de tekrar söyleyeyim. Diğer görevlerin hepsini yapın arkadaşlar. Bir ayımız gibi falan, ya şu an bir Mart'tayız. Ben bir Nisan'da listeleneceğini tahmin ediyorum. Siz de Notcoin'de aramıza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.